Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf öğrencilerimizle birlikte 4. ünitemizin 3. başlığı olan hukuk alanındaki inkılapları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya başlayacağım. Özellikle içinde bir kanun var ki medeni kanun, lütfen dikkatli dinleyin, soru gelen bir bölümdür. Birazdan ders ekranıma geçiş yapacağım. Ders ekranında göreceğiniz PDF ders notlarımı açıklama kısmında bulabileceksiniz. Ücretsiz bir şekilde alıp sizler de bu notlardan faydalanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimler açarak ders ve videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım. Ben kalemimi aldım. Sizler de hazırsanız dersimize başlayalım. Bugün hukuk alanındaki gelişmeleri, hukuk alanındaki inkılapları inceleyeceğiz hep beraber. Bir önceki konuda siyasi alanı incelemiştik. Bundan sonra da alan alan devam edeceğiz. Peki hukuk ne demek, isterseniz gelin birazcık bundan bahsedelim. İnsanların devletle veya birbirleriyle olan ilişkilerini düzenleyen kurallar, yasalar, kanunların bütününe biz hukuk deriz. Dikkat ettiyseniz özellikle insanların devletle ve birbiriyle, insan-devlet ilişkisi ve insan-insan ilişkisini düzenleyen kurallardır. Biz buna hukuk diyoruz. Eğer hukuk olmazsa, kanunlar, kurallar olmazsa neler olabileceğini az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Osmanlı Devleti'ne bakacak olursak nasıl bir hukuk sistemi varmış? Osmanlı'da iki farklı mahkemeden bahsediyoruz. Müslümanları ilgilendiren bir şer'i mahkemeler, dini mahkemelerdir. Bir diğeri de örfi mahkemeler, din dışındaki kuralları inceleyen mahkemelerdir. Bunun dışında Osmanlı Devleti'nde azınlıkların kurdukları mahkemeler varmış. Yine başka devletlerin kurduğu kapitülasyon mahkemeleri de bulunmaktaymış. Dikkat ederseniz 4 farklı, ki bakın hemen göstereyim, 1, 2, 3 ve 4 farklı mahkemenin bulunması aslında bize şunu kanıtlamaktadır ki Osmanlı Devleti'nde hukuk birliği kesinlikle bulunmuyor sevgili arkadaşlar. Birden fazla mahkemenin varlığı Osmanlı'da hukuk birliğinin olmadığının kanıtıdır. Burada aklınıza hemen bir yerle bağdaştırma yapacağım. Orayı hatırlamanızı sağlayacağım. Hatırlarsanız birinci ünitede Osmanlı'da eğitim kurumlarını düşünün. Ne vardı? Modern okullar, medreseler, azınlık okulları, yabancı okullar gibi, değil mi? 4 farklı okul çeşidi vardı. Bu aslında bize neyi gösteriyordu? Eğitimde birlik olmadığını gösteriyordu. Burada da durum aynı şekilde. Osmanlı'da 4 farklı mahkeme türünün bulunması hukuk birliğinin olmadığını bizlere göstermektedir.
Peki yeni devletimizi kurduk. Artık hukuksal düzenlemelerde, yani kanun ve kurallar üzerine düzenlemeler de yapabiliriz. Neler yapmışız bununla alakalı? Mesela 1921 Anayasası'nı kabul etmişiz ki 1921 Anayasası Teşkilat-ı Esasi dediğimiz, Teşkilat-ı Esasiye dediğimiz bir anayasaydı. Hatırlayın, 1. İnönü Savaşı'ndan sonra çıkarılan bir anayasaydı. Anayasa savaş döneminde çıktığı için çok böyle detaylı bir anayasa değildi. Yüzeysel, insan haklarına çok fazla yer verilmeyen, o günkü şartlarda sadece işimizi gören bir anayasaydı. Bir süre sonra baktık ki devletimizi kurtardık. 1921 Anayasası bize yetmiyor. Hemen ne yaptık? Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci anayasası olan 1924 Anayasası'nı hayatımıza getirdik. Ve biraz daha burada detaylandırdık. Çünkü savaş döneminden kurtulduğumuz için artık yenilikleri de, önemli gelişmeleri de bu anayasaya ekleyebildik. Yine hukuk alanında belli başlı kanunlar genelinde de önemli adımlar attık. Mesela Medeni Kanun. Medeni Kanun aileyi ilgilendiren, aile kurallarıyla, aile hukukuyla ilgilenen hukuk dalıdır sevgili arkadaşlar. Çok geniş bir alandır ve biz bunu İsviçre'den örnek alarak kendimize uygun bir şekilde hazırladık. Şimdi birçoğunuzun aklına burada şu gelecektir. Ceza Kanunu İtalya'dan örnek alınarak hazırlandı. Borçlar Kanunu İsviçre'den örnek alınarak hazırlandı. Ticaret Kanunu Almanya'dan örnek alınarak hazırlandı. Hocam neden biz kendimiz oturup da yazmadık? Bunun birkaç tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi, biliyorsunuz ki bir savaştan çıktık. Okumuş yazmış hukukçularımızın çoğunu da savaşta kaybettik. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi kendimizin yapamamasının buydu sevgili arkadaşlar. İkincisi de zaten Avrupa'da hazır kanunlar var. O kanunları alıp güncelleyip kendimize uygun hale getirdik. Burada zaman kaybından kurtulmak için böyle bir adım attık diyebiliriz. Dolayısıyla biz bu hukuksal gelişmeleri de yaptık diyoruz. Zaten bunların arasında da işleyeceğimiz en önemlisi İsviçre'den örnek alarak hazırladığımız Türk Medeni Kanunu. Dikkat ederseniz Medeni Kanun deyip İsviçre'deki kanunu aynen alıp getirip hadi bakalım bunu uyguluyoruz dememişiz. Kendimize uygun Türk Medeni Kanunu'nu hazırlamışız. Peki Medeni Kanun ne ile alakalıdır? Medeni Kanun insanlar arasındaki evlenme, boşanma, miras ve bu benzeri her türlü ilişkiyi düzenleyen kanundur. Kısaca aile ile alakalı kanun medeni kanundur. Belki duymuşsunuzdur. Medeni durumun ne diye sorarlar. Evliyim, bekarım. Oradan aklınıza getirebilirsiniz. Medeni kanun daha çok aile hukukunu ilgilendiren kanundur diyebiliriz. Peki biz bu kanunu nereden almıştık onu da bir hatırlayalım. Türk Medeni Kanunu 17 Şubat 1926 tarihinde İsviçre Medeni Kanunu örnek alınarak hazırlanmıştır.
Peki hemen aklımıza şu soru geliyor. Hocam neden İngiltere değil? Neden Fransa'dan almadık? Neden İsviçre'nin medeni kanunu aldık? Çok haklı bir soru. Gelin bakalım neden İsviçre'nin medeni kanununu örnek aldık? Bir kere bu kanun en son, en güncel ve en modern medeni kanun olması dolayısıyla bize uygun. Yani şöyle söyleyebilirim. Bundan 5 sene önceki kanunu alıp getirsek birazcık saçma olabilir. Çünkü güncellemeler oluyor. Ama 2023'teki kanunu hayatımıza alsak, uygulamaya başlasak bu daha güncel değil mi? O yüzden Avrupa'daki medeni kanunlar arasındaki en güncel medeni kanun, en moderni, en gelişmişi İsviçre'ydi. O yüzden İsviçre'nin medeni kanunu aldık ve uygulamaya başladık. Yine İsviçre Medeni Kanunu bizim Türk aile yapısına ve kültürüne benzer ve uygun olmasından dolayı özellikle İsviçre'nin kanununu aldık, kendimize uyarladık. Öyle sorunları detaylı bir şekilde uzatarak çözmüyor. Sorunlara akılcı ve pratik çözümler getirdiği için özellikle İsviçre kanununu tercih ettik. Ve İsviçre kanunu laik bir kanun, kadın erkek eşitliğini benimsediği için de İsviçre Medeni Kanunu'nu kendimize örnek aldık ve buradan yola çıkarak bir Türk Medeni Kanunu oluşturduk. Şimdi sevgili arkadaşlar, Medeni Kanun ile hayatımıza ne yenilikler girdi isterseniz bir de buna bakalım. Osmanlı zamanında öncelikle şunu da söyleyelim. Osmanlı zamanında bu işlerle uğraşan bir kanun vardı. O kanunun adı Mecelle arkadaşlar. Mecelle ama çok da hani modern bir kanun diyemeyiz. Çünkü birkaç tane örnek vereyim size. Mesela ev işlerinde, evlilik işlerinde boşanmakta mecelleye göre kadının hakkı yok. Yani diyelim ki kadın dayak yiyor, kadın hor görülüyor, eziliyor ama hiçbir şekilde ağzını açıp da Osmanlı mecellesine göre ben boşanmak istiyorum diyemezdi. Sadece erkek boşama hakkına sahip. Yine mecelleye göre erkek birden fazla kadınla evlenebiliyordu. Ama kadının böyle bir hakkı yoktu. Yani dolayısıyla mecelle çok da Türk aile yapısına uygun bir kanun değildi. Peki medeni kanunla hayatımıza neler girdi? Gelin buna bakalım. Mesela dini nikah vardı Osmanlı Devleti'nin mecellesinde ama burada medeni kanunla birlikte resmi nikah zorunluluğu getirildi. Ortada bir dini nikah durumundan resmi nikaha geçilmesi devletin aslında laikleştiğini gösteriyor. Bu durum yine bizim ne ilkemizle alakalıdır? Laiklik ilkemizle alakalıdır. Mecellede 3-4 tane kadınla evlenebiliyordu bir erkek ama medeni kanunla birlikte tek eşle evlilik geldi. Dolayısıyla medeni kanun aile durumunu da kökten değiştirdi diyebiliriz. Yine boşanma durumunda kadın erkek eşitliği sağladı. Biraz önce söyledim. Mecellede ne vardı arkadaşlar? Mecellede sadece erkek bunu söyleyebiliyordu ama medeni kanunda kadın da bu hakka sahip, erkek de bu hakka sahip.
Yine mecelleye göre mirastan büyük payı 2'de 1 oranda erkek alırdı. Ama medeni kanunda mirastan alınacak pay kadın erkek eşitliği şeklinde sağlandı. Yani bir miras bölüşülecekse kadın da erkek de eşit miktarda alır. Yine medeni kanun kadınlara istediği mesleği yapma hakkını da tanıdı. Yani medeni kanunun ekonomik bir ayağı da var sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla medeni kanun deyince aklınıza özellikle şu gelebilir. Toplumumuzda kadın ve erkek eşitliğini sağlayan kanun özellikle hangi kanundur? Medeni kanundur. Dikkat ederseniz buradan hemen bir ilkeyi çıkartmışsınızdır diye düşünüyorum. Bir önceki konulardan hatırlayacaksınız. Eşitlik işin içine girdiği için medeni kanun hangi Atatürk ilkesiyle daha çok alakalıdır? Halkçılık ile alakalıdır. O zaman ben bunu parantez içerisine alayım. Hatta şurayı çizebiliyorsam da çizeyim diyeceğim ama çizemedim. Neyse, sıkıntı yok. Burada özellikle Türk Medeni Kanunu halkçılığa girer. Başında Türk yer aldığı için, bize ait olduğu için milliyetçiliğe de girer. Burada tek eşli evlilik, resmi nikah olayı geldiği için laikliğe de girer. Zaten başlı başına bir inkılap olduğu için de inkılapçılıktır. Ama daha çok hangi ilkeyle alakalıdır diye soracak olursanız halkçılık ilkesiyle alakalıdır diyebiliriz. Evet, hukuk alanını bir sayfada kaydırdığımda eğitim ve kültür alanını görüyorum. Burada bu kalalım. Bir sonraki videomuzun konusu da eğitim ve kültür olacak. Özellikle burada sevgili arkadaşlar rica ediyorum, medeni kanuna lütfen dikkat edin. Çok fazla soru getiren bir yerdir. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa geriye sardırın, bir kere daha dinleyin. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur diyerek artık dersimizin sonuna gelebiliriz. Bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.